Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu haftalar ve bol kazançlar diliyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte ilk etapta Bitcoin'i inceledikten sonra hızlı bir şekilde BitTorrent, Tron, Win, Holochain ve Chiliz ile alakalı teknik anlamda incelemeler yapmaya çalışacağız. İsterseniz bugün bültenimiz biraz kalabalık olduğu için lafı daha fazla uzatmadan şöyle bir hemen Bitcoin ile başlayalım kıymetli arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de çok güzel bir tablonun karşımızda olduğunu söylemem lazım. Bugün bir haber geldi bilmiş olduğunuz üzere. Burada MicroStrategy şirketi yaklaşık 13 milyon dolarlık bir Bitcoin satın alımı daha yaptığını duyurdu. Bence buna etken sebeplerden bir tanesi Amerika'nın para politikasına değişikliğe gitmemesi oldu. Yani burada faizlerin yükseltilmeyeceği açıklandı ve tekrar bir para basımı olabileceği söz konusu oldu bu haberle birlikte. Bu anlamda da kripto para piyasalarında Bitcoin'de böyle sert bir yukarı yönlü hareketi görmüş bulunmakla birlikte bakın buradaki tam destek noktamızı da mükemmel bir şekilde tutuyor konumundayız şu anda. Yani burayı aşağı yönlü kaybetmediğimiz sürece gerçekten Bitcoin'de çok güzel bir görüntü olduğu kanaatindeyim. Bakın burada bir W formasyonu geldi. 4 saatlikte buranın üzerinde kapandık ve hatta buranın da üzerinde kalmayarak buradaki direnç alanımızın üzerinde kapattık ve burada bir retest yaptık. Gerçekten bunu görmek çok güzel. Yani burada özellikle bakın burayı destek yaptığımız alan, şöyle söyleyeyim size, 58.800 alanını çok güzel bir şekilde tutarsak Bitcoin'de hedefimiz ilk etapta 60.000 ve daha sonra 61.800 dolar seviyesi olacaktır. Benim yönüm her zaman bildiğiniz üzere, yani bu kanalı takip ediyorsanız benim yönümün daima yukarı olduğunu biliyorsunuzdur kıymetli arkadaşlar. Yönüm her zaman yukarıydı. Bunu sizlerle mümkün mertebe videolarda ve Telegram gruplarımızda paylaşmaya çalışıyordum. Keza burada o şekilde bir harekette oldu kıymetli arkadaşlar. Yön yukarı olarak devam etti. Ümidimiz burada 58.800 dolar altına herhangi bir kırılım olmadan burada hızlı bir şekilde 61.000 dolar seviyesine çıkmayı gerçekten çok istiyoruz. Bu hem Bitcoin piyasası adına hem de altcoin piyasası adına gerçekten çok güzel olacaktır. Bunu bilmenizi istiyorum. Rally'nin şiddetini arttıracaktır altcoin'ler üzerindeki. Ama yine de şu geri gelecek olursak da eğer yine destek noktalarımızı bilelim. 58.800 dolar destek noktamız var. Yani olacağını düşünmüyorum ama yine de bunları da konuşalım. Eğer burayı kaybedersek 57.720 ve 56.750 alanlarının destek olarak çalışacağını bilmenizi istiyorum kıymetli arkadaşlar. Hemen lafı fazla uzatmadan BitTorrent'e geçelim şu şekilde. BitTorrent'te hemen grafiği 4 saatliğe çekip son duruma bir şöyle bir göz atalım isterseniz birlikte bakın.
BitTorrent'te şöyle mükemmel bir destek alanımız söz konusu. Yani bu destek alanı gerçekten inanılmaz müthiş bir şekilde çalışıyor ya. Yani tam iğneleri buraya atmışız. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Tam iğnelerimiz buradaki destek alanımızdan dönmüş. Yani bunu görmek oldukça mutlu ediyor bizleri. Burada yukarı yönlü bakın burası da harika bir direnç olarak çalışıyor şu anda. Bakın buradaki 119.771. Yani benim beklentim BitTorrent'in burayı yukarı yönlü kırıp buradan ABCD formasyonu şeklinde yukarı yönlü devam etmesi. Burada da benim açıkçası ilk hedefim 136 seviyesi olacaktır. Şu Fibonacci'yi biraz düzeltelim. 136 seviyesi olacaktır. Bunun da üzerine geçersek bakın direkt olarak hedeflerimizi 164 seviyesine koyarız. Şu anki güncel tabloda destek alanımızda bakın hem burada hem de buralarda nokta atışı çalışan bir destek stratejisiyle oluşturduğumuz destek alanımız, eğer burada yukarı yönlü kıramazsak buradaki 119-120 alanını geri gelecek olursak da hem buradaki Fibonacci alanımız 112 hem de buradaki bu güzel destek alanımız 106 seviyelerinin ortalama ben destek olarak çalışabileceğini düşünüyorum. Eğer burayı da kaybedersek zaten buradaki yine çok güçlü bir destek alanımız var 92 seviyesinde. Ben bunun olacağını düşünmüyorum ama yine de bilginiz olsun kıymetli arkadaşlar. Destek ve dirençlerimiz bu şekilde. Benim beklentim hareketin yukarı yönlü olacağı şeklinde. Hatta şöyle bir saatlik görüntüden de bakalım. Bakın burada açıkçası çok hoş bir görüntü yoktu. Burada bir tane şöyle M formasyonu. Biraz kasıyor kıymetli arkadaşlar. Fazla destek direnç noktam olduğu için grafik üzerinde. Bakın hem şöyle bir M formasyonum vardı. Ortalama hızlı bir şekilde gösterecek olursam hem de şöyle bir M formasyonum vardı. Bunların ikisi de beni korkutmuştu işin açıkçası. Ama bunların ikisini de aşağı kırmadık ve yukarı yönlü bir reaksiyon gördük. Şimdilik 4 saatlik grafikte bunu önümüzdeki saatlere taşıyabilirsek BitTorrent'te görüntü çok daha güzel olacaktır bana göre. Benim düşüncem bu yönde ama aşağıdaki destek noktalarımızı da bilelim. Şimdi Bitcoin grafiğine geçtiğimiz zaman BitTorrent'in bakın şuradaki destek alanı az önce size bir saatlik tabloda bakın dolar paritesinde göstermek istediğim buydu. Biraz Bitcoin paritesinde daha az destek çizgim olduğu için burada biraz daha kasma olmayacaktır, gösterebilirim. Dolar paritesinde buna benzer bir tane şu şekilde M, bir tane de bakın şu şekilde bir M formasyonu söz konusu olmuştu. Bunların ikisini de aşağı yönlü kırmadık ve BitTorrent'ten yukarı yönlü aslına bakarsanız burada iğneyi attığı yere 2243 alanına kadar güçlü bir hareket gördük. Yani buralarda kalsaydı muhtemel mükemmel olurdu, muhteşem olurdu. Yani bir an konuşamadım. Muhteşem olurdu ama burada satıcı baskısıyla karşılaştı ve şu an buraya kadar çekildi. Şimdi bununla alakalı da şunu söylemek istiyorum. Buradaki destek alanımız çok kritik. Yani 1819 alanı inanılmaz kritik bir destek alanı. Burayı kaybedersek muhtemelen 1697 ve 1534'e kadar geri çekilebiliriz. Ha, ben bunun olacağını düşünmüyorum. Benim yine buradan beklentim yukarı yönlü. Yani en fazla yine dediğim gibi bir önceki videolarımızda da konuşuyorduk bunları. En fazla şu şekilde bir geri dönüş olabileceğini şahsen BitTorrent'te düşünüyorum. O yüzden şimdilik herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Özellikle buradaki 1819 alanı üzerinde kaldıkça. Burada yukarı yönlü dirençlerimizde şöyle kısa vadeli konuşacak olursak bakın buradaki direnç alanımız 2188 çok önemli. Üzerinde kalmamız lazım ve buradaki Fibonacci'nin en üst noktası bakın Buradaki ortalama 2358. Bunun da üzerinde kapatırsak BitTorrent'te benim bir sonraki hedeflerim şu şekilde olacaktır. Buradaki 2946 seviyesi olacaktır kıymetli arkadaşlar. Zaten hedeflerimiz birebir çalışıyor biliyorsunuz. Allah'a hamdolsun. O noktada herhangi bir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. Hemen isterseniz hızlı bir şekilde Tron'a geçelim. Şimdi Tron'da da burada güzel bir reaksiyon verdiğini düşünüyorum. Yani burada onda da ortalama bir M formasyonu tam gerçekleşecekken burada çok güzel bir reaksiyon vererek Tron yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Bana göre burada bakın çok kritik seviye yaklaşık 14 seviyesi. Bunun üzerinde kapandığımız takdirde hatta 14.29 diyelim. Yani 14.200, 14.309. Bunun üzerinde kapattığımız anda Tron'da yukarı yönlü hareket devam edecek. Şöyle bir yükselen trendimiz var. Bakın yaklaşmıyoruz bile. Öyle güçlü bir yükseliş, şiddetli şiddetli bir yükselişten burada bahsediyoruz. Bunu görüyoruz grafikte. Yani benim nezdimde burada bakın 14.309 demiştik zaten. Buranın üzerine geçmemiz durumunda bir sonraki hedeflerimiz 17.167 olacaktır bana göre. Ha eğer burada aşağıda dönecek olursak bunun da ihtimallerini yine de konuşalım. Herkesin bilgisi olsun. Buradaki eğer destek alanımız şu alan. Bakın şurayı göstermek istiyorum. 130 alanı. Eğer buranın altında bir kapanış olursa veya şu trendi aşağı yönlü kıracak olursak destek seviyelerimiz sırasıyla 120 ve buradaki ortalama 107 alanı. Ben bunun olacağını açıkçası düşünmüyorum ama yine de bu alanları herkesin bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta kağıt kaleminiz varsa bunları not almalısınız bence. Önemli bir süreçten geçiyoruz. Her şey çok güzel kripto para piyasalarında şu an için ama biliyorsunuz bu piyasanın dinamikleri gereği hızlı bir şekilde piyasalarda yön bazen değişebiliyor kıymetli arkadaşlar. Her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde Bitcoin grafiğine geçelim Tron'un. Tron'un Bitcoin grafiğinde de burada önemli destek alanımız 222 alanı. Yani burayı aşağı kaybedersek ihtimalen kademeli bir şekilde 205 ve 185 alanına doğru bir geri gelme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Ha ben bunun olacağını dediğim gibi yine aynı şekilde düşünmüyorum. Bana göre en fazla zaten buraya bir teyit sallamışız, iğne atmışız. Bence buradan en fazla yine yukarı yönlü bir hareket görüp burada burayı kırmamızla birlikte Tron'da yine güçlü hareket bana göre devam edecektir kıymetli arkadaşlar. Burada da ortalama bir yükseliş trendi söz konusu. Yani şöyle bir haftalık tabloya baktığımız zaman bence Tron'da her şey çok açık net ya. Burada konuşuyorduk kıymetli arkadaşlar ya. Lütfen rica ediyorum. Yani burada konuşuyorduk. Burada bakın. Şurada konuşuyorduk. Birkaç video önceye gidin isterseniz profilimden. Şuradan Tron'da çok güçlü bir hareketin geldiğini söylüyorduk. Harekete bakın. Daha henüz başındayız. Henüz başındayız. Yani burada 222 üzerinde haftalık kapanışını bir sonraki hafta yaptığı anda benim beklentim 268, 314, 380 ve 465.
Yani burada konuşuyorduk. Tron da bizi utandırmadı yapmış olduğumuz analiz üzerinden. Hemen hızlı bir şekilde Wink'e geçelim kıymetli arkadaşlar. Wink'in dolar paritesi biliyorsunuz son zamanlarda ülkemizde çok fazla satın alınmış, çok fazla tercih edilmiş, bu heyecana kapılınmış bir ürün. En sonunda bak, en son analizimizde daha doğrusu burada bir simetrik üçgen formasyonu oluştuğunu ve beklentimizin yukarı yönlü kırılması olduğunu ve hedeflerimizin de tam olarak çalışmış olduğunu bilmenizi istiyorum. İsterseniz o videoya da geçmiş videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdi burada nasıl bir tablo bizi bekliyor? Wink'te bakın buradaki 0.786 destek alanımız 206 561 üzerinde kaldıkça hani sülalem rahat derler ya, gerçekten öyle bir konumdayız. Yani sülalemiz rahat bu direncin üzerinde, desteğin üzerinde kaldıkça. Buraya eğer aşağı kaybedersek bakın burada bizim kendi yöntemlerimizle çizdiğimiz bir destek noktası da söz konusu. Burada 200 seviyesi. Buraya eğer kaybedersek bakın burada çok güçlü bir Fibonacci Golden Pocket dediğimiz destek alanımız söz konusu olacaktır kıymetli arkadaşlar. Ben bu kadar bir geri çekilme olabileceğini açıkçası düşünmüyorum. Ha olacaksa da muhtemelen buradan bu şekilde gelip tekrar yukarı yönlü hareketine devam edecektir Wink. Çünkü gidecek çok yolu var. Yani Bitcoin paritesine şöyle baktığınız zaman henüz daha gerçi şu hareketiyle baktığınız zaman mum boyuyla belki burada eski mumların boyunu geçtiğini düşünebilirsiniz ama iğneyi attığı noktalara bakarsanız henüz bence gidecek yolu söz konusu olabilir Bitcoin paritesi anlamında. Çünkü biliyorsunuz eğer bir grafikte bir iğne varsa fiyat o noktayı asla unutmuyor. Bir şekilde tekrar o noktaya uğruyor. Böyle bir durumda söz konusu olduğu için benim Wink'te beklentim hala altcoin rallisine ufaktan giriş yaptığımız için yönüm benim Wink ürününde de yukarı olacaktır bu FOMO etkisi devam ettikçe. Ha aşağı gelirse de destek noktalarımızı zaten konuştuk. Yukarı yönlü eğer bakın kısa vadeli burada 23 2 2 232 363. Yani buranın üzerinde kapattığımız takdirde hedefimizin 248 ve arkasından 301 seviyesi olabileceğini de şahsen düşünüyorum. Wink'te kıymetli arkadaşlar şu anki görüntü bana bunu söylüyor diyerek hatta şöyle bir yani kısa time frame'lerde baksak aslında burada da ufaktan bir flama benzeri bir formasyon. Yani buna hem böyle flama diyebilirsiniz hem burada bir M formasyonu gördüğünüzü söyleyebilirsiniz. İkisinde de haklısınız. Yani burada M'nin aşağısına kırmamamız gerekiyor. Bir saatlikte baktığımız zaman şu alan. Bunun aşağısına kırmamamız gerekiyor. Yani 197 altına bir kırılım görürsek bir müddet geri çekilme olabilir Wink'te, en azından şu bölgeler veya yani şu bölgeler dediğim neresi? 174 veya 150 alanına doğru belki bir geri çekilme gözlemlenebilir. Eğer bu M formasyonu tamamlanırsa. Tamamlanacağını düşünmüyorum ama tamamlandığı takdirde destek noktalarımızı bilelim. Şimdi Wink'in Bitcoin paritesine geçelim. Şöyle 4 saatlikte.
4 saatlikte Wink'in Bitcoin paritesinde yine inanılmaz şekilde destek ve dirençlerimizin mükemmel bir şekilde çalıştığını burada görebiliyoruz kıymetli arkadaşlar. Burada bir önceki 4 saatlik mumun tam iğneyi bıraktığı yere bakın. 390 alanı bizim direnç alanımız. Şimdi burada o halde şu direnç alanımız 390-391 üzerine atmamız gerekiyor. Attığımız takdirde bir sonraki yönümüzün 440 seviyesi olacağını düşünüyorum. Bunu yapabilirsek gerçek anlamda. Zaten burayı da geçtikten sonra otomatikman bir sonraki yönümüz 493 alanı oluyor Wink'te. Ve şurada şöyle bir bakın durum gözüme çarpıyor. Çok mükemmel çalışacaktır eminim. Çünkü bakın tamı tamına harika bir 4 saatlik de olmasına rağmen, yani bu kadar hani çok kısa bir time frame değil 4 saatlik. Bakın burada bir simetrik üçgen söz konusu. Hatta şunu şöyle bir saate indirsek bence çok daha güzel bir hani burada flama görüntüsü bizi karşılayacak. Bu anlamda da gerçekten çok güzel gözüküyor. Şöyle bir son rötuşları yaptıktan sonra daha güzel gözükür. Yani bu anlamda da bu görüntüde açıkçası yukarı yönlü kırıldığı takdirde şöyle bir onunla formasyon hedeflerini konuşalım. Wink üzerinde onun da formasyon hedeflerine şöyle bir göz atacak olursak bakın. Yani kırılımın ortalama şöyle bakalım. Kırılımın ortalama şuralardan falan geleceğini tahmin edersek. Bakın direkt olarak formasyon hedefimiz bizi buradaki 521 alanına götürüyor kıymetli arkadaşlar. Wink'te bilginiz olsun. Ha, bu da Justin Sun'ın ürünü. Tron, BitTorrent, Just, Sun. Bu ürünler yükseldikçe Wink de bunlarla birlikte bu yükseliş akımına, dalgasına katılacaktır bana göre ama kırılımı beklemek, yeni alım yapmak için kırılım ve onayı beklemek açıkçası çok daha mantıklı olabilir. Yani kırılım çok önemli. Yani şimdi buradan alım yaptığınız zaman eğer bu üründe eğer bir aşağı kırılım olursa onu da konuşalım. Ben olacağını düşünmüyorum ama o ihtimalde konuşacak olursak bakın orada da şöyle bir seviye çıkıyor karşımıza. Ortalama buralardan aşağı kırılacağını düşünürsek bakın orada da 243 alanına bir gerileme söz konusu olabileceğini biz burada çok net bir şekilde görebiliyoruz kıymetli arkadaşlar. Bu anlamda da önemli Wink'teki bu kırılımı beklemek ve onayını görmek diye düşünüyorum. Hemen Holochain'e geçelim. Şimdi Holochain'de en son yapmış olduğumuz analizde şöyle bir bayrak formasyonunun oluştuğunu ve yukarı yönlü kırılımın olabileceğini söylemiştik ve tamı tamına yukarı yönlü hareket gerçekleşti ve bakın burada formasyon hedefimizi şu sarı çizgilerle belirlemiştik. Burayı bir direnç olarak kullanması bir yana üzerine kırdı. Şimdi retest pozisyonunda, yani Holochain eğer 294 altına kapanmazsa bir sonraki hareketinin ben 344 seviyesine kadar olabileceğini şahsen düşünüyorum Holochain ürünündeki. Bunun olma ihtimali bana göre biraz daha fazla gibi gözüküyor şu anda. Eğer burada 294 alanını kaybedersek de kademeli olarak burada 275 ve 254 alanına kadar bir geri çekilme olabileceğini şahsen düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Yani burada Holochain'de de çok önemli noktalardan geçiyoruz. Şimdi Bitcoin tablosuna baktığımız zaman da Holochain'de şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Burada şu anda en üst Fibonacci alanını iki defa retest ettiğimize göre, yani iki defa kırmaya çalıştığımız halde Kıramadığımıza göre burada 50.362 noktası gerçekten çok önemli bir direnç noktası. Burada eğer 50.362'yi yukarı yönlü geçmemiz durumundaki, yani bence bunun olasılığı daha fazla gözüküyor şu anki görüntü itibariyle. Bence bir sonraki hareket 65-650 seviyesine doğru olabilir. Bakın çünkü burada bir filama formasyonu oluşmuştu ve biz bu hedefi günler öncesinden vermiştik, 65-650 hedefini. Buraya doğru harekette bir yükseliş gerçekleşti ama tam anlamında böyle bir yükseliş göremedik tam anlamda. Bununla birlikte bunun da olabileceğini şahsen düşünüyorum. Burada destek alanlarımızda 50.362, burayı da kaybetmemiz durumunda 44.518 alanına kadar geri çekilebiliriz Holochain'de. Bunun olacağını düşünmüyorum ama yine de bilginiz olsun ihtimaller dahilinde şu anki görüntüsünde. Hemen Chiliz'e geçelim. Hızlı bir şekilde Chiliz'de yorumladıktan sonra videoyu noktalayalım. Chiliz'de bakın şu şekilde bir düşen trend vardı günlerdir. Özellikle şu noktada çok fazla bu trende temas ettiğimiz ve kıramadığımızı görüyoruz. En sonunda burayı kırdı şu noktada ve burada bir retest gördük. Yani ortalama destek alanımız olan 45 alanında. Ama burada bu kez de hani bir W formasyonu yapma eğilimi içerisine girmiş olabilir. Çünkü 51.800 alanını bir türlü geçemedik. Burayı geçmemiz durumunda kademeli bir şekilde 54 ve 59 alanına kadar bir yükseliş görebilmemiz oldukça mümkün. Yani zaten 59'da geçersek Chiliz küllerinden doğuyor diyebiliriz ama burada 45 alanını kaybetmemiz durumunda da Chiliz'de pek hoş bir tablo olacağını şahsen düşünmüyorum. Çünkü zaten çok fazla yükseldi. Yani 45 günde 100'e katlamış bir üründen bahsettiğimiz zaman burada eğer aşağı yönlü bir kırılım gelirse düşüşün şiddetini de biraz tahmin edebilmeniz gerekiyor. Yani ben olacağını düşünmüyorum bu piyasada. Her şey bu kadar yükselirken en azından böyle yan gidecektir bir müddet. İnsanları iyice bıktırdıktan sonra belki yukarı yönlü hareketini tekrar yapacaktır ama yine de aşağı yönlü kırılma ihtimali de teknik anlamda var. Çünkü burada bir yerde alçalan üçgen olduğunu söyleyebiliriz bir yerde. Şu anda bunun için herhangi bir kanıt yok aşağı yönlü kırılım ama olursa da takip ederiz. Hemen Chiliz'in Bitcoin tablosuna şöyle bir bakacak olursak bakın buradaki destek ve direnç alanlarımıza mükemmel bir şekilde riayet ettiğini görebiliyorsunuz. Eğer burada 786 alanı Chiliz'de eğer aşağı yönlü kaybedersek açık konuşmak gerekirse bence 732 alanına kadar bir geri çekilme görebiliriz. Yani burada hızlı bir şekilde eğer Bitcoin'e karşı değer kaybetmek istemiyorsa 786 desteğinden sonra hemen hızlı bir şekilde buradaki 812 direncini yukarı yönlü kırıp 841 ve arkasından da 904 yönlü bir hareket yaparak bakın şuradaki W'yu yukarı yönlü kırması gerekiyor bana göre. Artık buradaki 885 alanı. Bunun üzerinde kalırsa bakın şöyle bir formasyon hedefimiz söz konusu olabilir. Chiliz tekrar yükselişine kaldığı yerden devam edebilir. Buradaki formasyon hedefimiz de açıkçası şu şekilde olacaktır bu durumda. Buradaki 1029 alanı izleyip göreceğiz. Eğer buradan dediğim gibi aşağı yönlü kırılırsa da sıkıntı olabileceğini düşünüyorum. Yani tabii ki sıkıntı olabilir ama ben aşağı yönlü kırılacağını şahsen düşünmüyorum. Şimdilik yan gidebilir en kötü ihtimalle.
Ama yine de destek noktalarını çok iyi bir şekilde takip etmeliyiz. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.